Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hide.io oynuyoruz. Yani eşya saklambacı adında. Böyle birkaç tane kovalayan oluyor. Böyle birkaç kişi taş oluyor işte. Kovalayan da o saklananları bulmaya çalışıyor biliyorsunuz. Salak nereye sıkmış ya? Boşları bulmak için çok uğraştım ama daha oyun bitmemiş burada da. Az bir şey kaldı. Bak bu güzel saklanmış. Birazdan ya saklanacağız da arayacağız. Eğer daha fazla Hide.io gelmesini istiyorsanız, yani eşya saklambacı gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olabilirsiniz kanala. Yani şimdi bitmesini bekleyeceğiz. Saklanmış. Etrafımız olsun oradan görünmüyor. Bunun kafasında niye göz var? Anlamadım. 4 tane. Bu şuraya işte, salak mısın? Bu şuraya. Oyun bitmesini istiyorum. Ondan yapıyorum bu arada. Ya bu taşı nasıl bulamıyorsunuz? Ortalıkta geziyor. Ha, ha, kovala. Kovalayın hadi. Bu kadar da olamazsınız herhalde, değil mi? <laughs> Ya. Hadi. Hadi bitirin artık şunu. Hadi, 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 hadi. Hadi. Kaldı. Saklananlar kazandı. Evet, şimdi biz saklanacağız da arayacağız işte. İnşallah saklanırız. Çünkü aramak çok sıkıcı. Ama böyle iki kişi falan olduğunuzda oyunda eğlenceli oluyor çünkü. Diğeri diğerine kopya falan veriyor yani. Evet. Hadi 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 saklanalım hadi. Arayan olduk. Şimdi bize bir süre veriyor. Ben neredeyim? Neredeyim? Güzel bir stilim var benim. Heh, bu benim. Yakışıklı. Şimdi buradan arayacağız. Aklımıza koymaya çalışacağız bunları. Bir cam varmış, direkt buraya gideceğim. Birisini aldıktan sonra. Şimdi ilk kutu var. Kesin oraya saklanacaklar. 2'ye 3.
Açıl. Bu arabaya vuracağım. Yeah, bir tanesini vurduk. Bak bu kule yoktu. Evet. Kule vardı. Bak unutmuşum. Ne lan? Ha, burada mıydı? Değil. Şu kalemi. Şu en geriye gideceğim. Eğlenceli bir oyun bence. Ya burada emoji oynatabiliyorsunuz. Canı aldım ama şimdi ya. Tamam bu. Burada iki kutu vardı, hiç kimse gelmez. Sen yoktun bence burada. Bu ikisinden biri yoktu. Ay bir canım gitti. Dur, 5 tane yanlış vurma hakkımız var. 2 tane gitmez, salak mıyım? Şeylere vurdu. 2 dakika kaldı, 14 kişi. Odaya gidip öldüreceğim. Ya bir de her yakaladığınız kişi için bir tane puan alıyorsunuz. Gel buraya. Salak mısın sen? Niye? Nerede? Burada diyor. Diğer şansım deniyor. Ne? Aldık mı? Ya ama takımda niye kimse bir şey yapamıyor? Kaybettim.
Bir tane bombam var. Bombayı nereye atsam acaba? Değil mi? Gel lan buraya. Bak şimdi. Gel lan sen buraya. Ya! Onu da öldürseydim keşke. Başka bak bir tane adam varmış. Buradaydı mı o? Değilmiş burada. Öldüreceğim seni. He, he. Burada bir tane bak gibi bir şey var bak. Bunun çatısına çıktım hiç kimse göremiyor. Bunun çatısına çıkmanın yolu var şu köşedeki evin. Oraya gideceğim. Evet, sandalyeyim. Değiştirebiliyorsunuz falan. Bak buraya koyarsam bulamazlar. Bulabilirler de ama ben çatısına çıkmaya çalışacağım. En son zaman kalmazsa oraya saklanacağım. Zaman kalmayacak galiba. Gideyim ben bir. Ya. Ya. Kaldık burada, yapma. Kaldık burada, yapma. Buraya kilitledik işte. Bulma. Oha. Bak şu kova çok güzel saklanmış. Ya gidip nasıl beni vuruyorsun ya? Hile misin sen? Nasıl? Bir de reklam verdi. Nasıl buluyorsun? Orada kaç tane sandalye var? Gidip nasıl beni buldun? Hile kesin bunlar ya. Eğer bunu beğenirse diğer bölümde, bu eve çıkılıyordu pardon. Diğer bölümde Ege olabilir yanında ya da hile açabilirim. Tabi bulabilirsem hile. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu ne buraya böyle saklan. Ben olsam senin burada gerçek, sen burada gerçekçi olsan bile vururum bu kadar köşede. Çok güzel haritalar var böyle. Çöl haritası falan var. Yani bu kadar bir köy. 11 kişi saklanıyor. Siz bizi bulamazsınız.
Bak şu parlayan, şu parlayan skin. Çok güzel. Bunu almak istiyorum. Ama para gerekiyor. 670 lira mı vardı? O zaman bize gidip bir şeyler satın alalım. Buraya mı gerek yok. Bunu bunlar bulamaz. Çok güzel saklanmışlar. Da. Şimdi nasıl bulacağız ki? Buradan mı çıkacağız? Ha, çıktık. Shop. Bu unlocks all props galiba. Hayır, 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 hayır. Neydi burada? Yok, bu da paralı. Nerede alıyorduk ki? Bulacağım. Biraz sarım falan değiştiriyorsun. Bu da paralı. Tamam, shop'tan çıkalım. Her şey, sofa varmış. Ya buradan bir de hangi şeyin ne olacağını seçebiliyorsun. Biz biraz sofa seçmiştik. Ama pon daha mantıklı gibi. Tamam, pon. Buradan ne oldu falan seçiyorsun işte. Tiger. Heh, buradan alıyorsun. Bak sonrası buymuş. Almadım değil mi daha? Bizim karakterimiz. Bu mu daha iyi yoksa bu mu? I think bizimki daha güzel. Tamam. Ha, ofisten girdik mi oyuna? Tamam, girdik oyuna. Bu ofis çok iyi. İnşallah burada saklanırız. Çok güzel. Ne be? Ne oldum ben? Ne oldum ben? Küçük puf. O zaman pufların olduğu bir yere gidelim. Bize puf şurada olur. Bu arada en iyi harita. Çekilir misin oradan? Hiç yer yok. Yapma ama. 20 liraya değiştirebiliyorsunuz. Kahve bardağı. Ay. Her masada bir tane gerekli mi? O zaman biz de şuraya koyalım şöyle. İnşallah bulmazlar. Yine gelip bulurlarsa beni ilk önce artık açıyorlar derim. Bir dahaki bölümde açarım. Kardeşim düzgün gir şuraya. Öndesin. Dön dön dön. Tamam. Sabitle oraya.
Bak çünkü oraya koymam dedim. Bu kafe, bu masada kafe var. Burada da olsun diye. Ne olsam vuramam yani, daha kötü şeyler var. Şu tavuğun hile olduğuna inanıyorum. Biz yakınlarımızda dolaşalım da. Şu asker çok iyi ya. Bu bölüm kazanacağız. Şu yukarıdan bakarsak gidip buraya saklamak var yine. Tavuk yakala onu. Burada. Bizim yanımıza gelen yok. Yalnız şu bitki çok güzel yere saklanmış. Ne olsam hiç vurmam bile. Bu ne be? Oha, sandalye bakını bulmuş yalnız. Şuraya bak. Bir de isimleri niye böyle diyorsanız çünkü Hindistan'ın şeyine girdim. Server'ına girdim. Yalnız burada puf varmış. Burada puf varmış. Bunun yanına puf olarak etseydik bizi hayatlarında bulamazlardı. Tamam, da gelen yok. 80 saniye kaldı ve 6 kişi var. Ben varım. Yine ben varım. Yine ben varım. Sandalye var. Bilgisayarı nasıl bulamıyorsunuz siz? Heh, buldular. Sandalye var, ben varım. Sandalye gitti. Burada masa lambası var. Diğer masa lambası bu odadaydı galiba. Bulmayın. Ben bence güzel yere saklandım. Bundan sonra bulunursam yapma. Nasıl ya? Nasıl? Yine reklam. Nasıl bulabiliyorsun burada? Yani burada kafa, burada harita sonsuzluğuna gideceğim. Evet, daha fazla harita istiyorsanız aşağı video like atıp kanala abone olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bay bay.